Diyarbakır Kalesi'ni gelecek nesillere taşımak amacıyla geçen yıl Surlarda Diriliş Başlıyor sloganıyla hayata geçirilen kapsamlı çalışmalar sürüyor.
Surların dirilişi motosuyla Diyarbakır'da başlayan sur çalışmaları kapsamında Diyarbakır İçkale surlarının da restorasyon çalışmaları Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından yapılmaya devam ediliyor.
Ocak ayında Sur ilçesindeki İçkale'de on üç burcun yer aldığı Amida Höyük'ün çevresindeki istinat duvarlarının restorasyonuyla on bir bin metrekarelik alanda çevre düzenlemesi başlatıldı.
Şimdiye kadar Roma yolu ortaya çıkartıldı. Roma yolunun ortaya çıkartılmasına devam ediliyor. Bunun yanında burada yapılan e, çalışmanın bir diğer önemi de İçkale surları bütün ihtişamıyla ortaya çıkartılıyor.
İçkale'deki kazı çalışmalarında yaklaşık iki metre toprak altında kalan sur duvarlarının zeminine inildi. Daha önce önündeki toprak dolgudan dolayı kullanılamayan ve burçların alt katlarındaki mekanlarla bağlantı sağlayan üç yeni burç kapısı ortaya çıkarıldı.
Diyarbakır'ın kalbi konumunda olan ve e, sürekli yönetim merkezi görevini yapan Amida Höyük'ün etrafında da çalışmalar devam ediyor.
Kazı Başkanı Dicle Üniversitesi Eğitim Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor İrfan Yıldız, kültür yolunun açılacağını söyledi.
Bu çalışmaların bitmesiyle beraber İçkale surları bütün ihtişamıyla ortaya çıkarılmış olacak. Burçların bütün kapıları, alt kattaki burçların bütün kapıları açılmış olacak. Aynı zamanda Fetih Kapısı'ndan e, Saray Kapı'ya kadar da surları takip eden yönden bir kültür e, yolu da açılmış olacak.
Diyarbakır Kalesi UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi'nde yer alıyor.